Merhaba, Kürdistan'ın anasını sikeyim oğlum.
Ben de senin de Türkiye'nin de ananı da.
Yeter lan be, yeter lan.
Hoca, hoca biraz sakinleşsin.
Yeter abi yeter. Kusura bakmayın.
Hocam biraz sakinleşsin. Hocam.
Vallahi yeter ya. Bu ne lan?
Bir kez daha hep beraber gidiyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, bugün başıma çok kötü bir şey geldi. Onu anlatacağım. Geç abi. Bugün gülmek yok.
Baba herkes konuşur. Ben gemiyi karaya oturttum. Ee, hani derler ya, af dileme benden, ben eski ben değilim. Vagon baba karada. Buradan Ünal Turan abime selam olsun. Tek rakibim o.
Ne diyorduk?
Mazinde kalırım, aklını alırım, geçmişini silerim. Hayalde dururum, düşlerin olurum, rüyalarına girerim.